Gerçeklerle yüzleştirmek zorundayım. Gerçekleri anlatmak zorundayım bir partner olarak.
Hayır, hayır, hayır.
Soru şu, senden kim daha iyi oynuyor sence?
Hayır.
<laughs> Sence kim daha iyi oyuncu? Ben de inanamadım. Hiç olmamış.
Yani Allah'ım.
Hiç yani cevapları bir de yani düşünsen bile mimiklerinle konuşmazsın. Mimikleriyle de konuşursun. Hı hı falan diye. Olmamış, yakışmamış.
İnanılmaz.
Neyse Allah'tan Merve Dizdar'dan durmuş. Ben onda da durmaz diye düşünüyordum.
Merve Dizdar, evet Merve Dizdar da hani ödül aldı vesaire Cannes'da, ondan dolayı mı bilemedim ama şey diyor, şizofren rolünü oynamak istiyorum diyor.
Tabii tabii.
Belki rolüyle alakalı bir şey.
<laughs> Canlandırdı diyorsun.
Yani ha? Yani çünkü gerçekten şöyle bir gerçek var.
<laughs>
Türkiye'nin kabul ettiği artık oyunculuklarıyla bizim çok beğendiğimiz, aslında hepimizin tabii ki eleştirdiğimiz zaman olabilir ama şu bir gerçek ki Feyza'dan çok daha iyi oyuncu Özgü Namal. Şimdi ben bunu mukayese edemem.
Tabii ki. Ya biz izleyici olarak söylüyoruz, program yapım yani hani sunucusu olarak söylüyoruz. Tartışmaya açık bir konu değil bu. Ama o özgüven mi artık yoksa konuşulmak ihtiyacı mı yoksa aman ne soruyorsun Feritçim mi bilmiyorum.
Değil. Yani o mimikler enteresandı. Gerçekten ben Feyza'nın özgüveninden kendime istiyorum. Allah'ım nasip eyle.
Bir de bazı sanatçı demeyeyim oyuncuları hani tanıdığı halde ha, o kim ya falan yapıyor.
Ay bir de birlikte oynadı ya şeyle, değil mi?
Tabii Hazal Kaya ile senelerce adını Feriha koydu.
Hazal Kaya'yla. Evet.
Orada oynadılar, en yakın arkadaşı oynadılar. Yani insan mesela nezaketen hani sevmese bile yani tamam falan yapar.
Evet. Ay Hazal.
Yapmazsın yani.
İnanın gerçekten Feyza ya.
Garip.
Feyza'yı bir de ben tanıdım, bir organizasyonda bir araya geldik.
Biliyorum tanıdığını.
Feyza nasıl bir kız biliyor musun? Çok candan, çok işten. Daha birinci dakika zaten seninle çok yakın arkadaş oluyor.
<laughs> Tamam.
Annemle seni tanıştırmalıyım. Kızıl, evet evet yani mesela şey dedi bana, Kızılcık Şerbeti'ne mutlaka konuk oyuncu olmalısın dedi.
O kadar.
Ve hani böyle bunu çok içten söylüyor. Çok tatlı aslında.
Yapabileceğine de inanıyor herhalde annesi yüzünden.
Yani tabii belki hani bütün seti tanıyor, arkadaşlık düzeyinden, hani bu samimiyetinden kaynaklı böyle bir şey söylüyor. Ama inanılmaz bir özgüven diyebiliriz.
Şöyle çok özgüvenli olduğu bence o talk show'a giderken giydiği kıyafetten de belli. Mesela şapkayla gitmezsin. Yani bu hani bir AVM'de arkadaşınla karşılaşmışsın görüntüsü. Yani ben her halimle güzelim. Ben böyle de gelsem konuşulurum, bunu da yapsam konuşurum. Baksana şapka var, yüzü gözü kapalı. Bir kere hani kameraya direkt açıda bakamıyor, onu yapamıyor. Öyle düşün. Ona rağmen <laughs> surat ve mimiklerde takılı kaldık.
Neydi? It's happy hour are somewhere. Bir yerde mutlu saatten bahsediyor.
Evet, bir yerlerde evet, güzel saatler tabii.
O güzel saatlere bence hep yaşıyor. <laughs>
Bence de. Bu en güzel özetti gerçekten.
Evet.
Peki neyden bahsediyorduk?
Neyse.
Hafsa Nur. O mesela Hakan Gence'ye konuşmuş. Biliyorsun o demişti ya etrafta erkek yok deyip 3 gün sonra aşık olmuş.
3 gün sonra.
Sen de büyük konuş Ece. Büyük konuş.
Evet. Büyük konuşmak lazım.
Etrafta yok erkekte.
Yani ne konuştuysan başına geldi.
Ama gerçekten yok bence de, neyse.
Ama onlar bak aşkı buldular. Bir de mutlular. Ben çok yakıştırıyorum ikisini birbirine.
Ama mesela Hafsa Nur'un şeyleri ya işte çok zorluk yaşadım dedi, taksiden inip yanlış navigasyon, o zorlukları Hafsa Nur şu an herkes yaşıyor. <laughs> Yani o oyunculukla alakalı değil veya işte audition'a gidiyorsun, verecek parası, gerçekten ekonomik kriz şu an zaten öyle bir herkesi zorluyor ki o yaşadığı zorluk zorluk değil yani.
Evet. Bu arada audition denilen şey izleyicilerimiz bilmiyor. Bir reklam çekilecek ya mesela, düşünün şu kalemin reklamı çekilecek. Ajanslardan kişilerin fotoğrafları isteniyor. O fotoğraflar beğenilince o kişileri audition'a, yani deneme çekimine çağrılıyor. İşte dolayısıyla hiçbiri gökten zembille inmedi. Yavaş yavaş bunları açtılar ama burada zorlukları otobüsten indim, taksiden indim, vay be dedim, araba aldım dedim.
Evet.
İşte herkesin zorluk derecesi farklı.
Farklı olabiliyor.
Bununla kaldığı için mutlu olsun bu arada.
Bence de.
17 yaşında yaşadığı için belki ona çok büyük gelmiş olabilir. Ama
Kimler neler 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 yaşıyor. Oo, mesela evet.
tabii bir anlatılsa. Farah Zeynep'i farklı bir şekilde gördük. Rap söyledi. Beğendin mi?
Çok kötü söylemiş. Yani yalan mı? Söyleyeyim şimdi.
Yok.
Kötü söylemiş.
Farah Zeynep çok sivri.
Her şeyi mükemmel yapmak zorunda değilsin Farah.
Çok sivri mesela. Yani şu kahveyle de ilgili konuşurken birdenbire bütün düşüncesi hani buradan buraya çıkıyor. Hiç düşünmüyor. Bu bana bunu der, bu bana bunu söyler. Bu beni yanlış anlar. Düşüncesi neyse o. Hiç ikili oynamıyor.
Aslında bir yandan güzel yani, hani doğallığı simgeliyor diyebiliriz.
Evet, doğal. Ama biraz frenlese sanki.
Evet. Sen beğendin mi bir dinlesene.
Açalım.
Normal, go crazy, go stupid, I know.
Hazırlanırken bir rap provasındaki performansıyla beğeni topladı.
İşler nasıl, işler normal. Benim mod hep hep anormal. Go crazy, go stupid, I know.
Neyi beğendim biliyor musun? Moda girmiş, moda.
Dansı mı? Ha?
Ya o moda girmiş.
Moda girmiş.
Hani direkt orada da oyunculuğunu konuşturup hani gerçekten bir rap söylüyormuş gibi ki söylemiyor <laughs> bence de.
Yani.
Hani o ruhta hareketler, danslar, saçtaki bere.
Evet, mesela sesi kıssan gerçekten güzel bir şarkı okuyor gibi geliyor.
Heh, evet. Bence zaten gerçekten son yılların en iyi oyuncularından. Yani her role giriyor, tamamen unutuyorsun Farah Zeynep olduğunu, canlandırdığı karakteri oymuşsun gibi değerlendiriyorsun oyuncularda olduğu gibi. Ama bu, yani bak sesi kapattığımız zaman söyleyebilir. Birçok sanatçımızdan daha güzel.
Ben Farah'ın ne yaşadığını, neler yaşadığını çok merak ediyorum mesela. Çünkü bir diziye de girmişti, Ezgi Mola'larla oynadığı dizide. Bir anda mesela çok güzel bir giderken, her şey yolundayken diziden çıkmıştı. Sonra işte bir tane sinema filminden sonra bir daha hiçbir yerde göremedik. Hatta onun Kimdi? Demet Özdemir'in oynadığı bir proje vardı en son. Saner Ayar'ın çektiği güzel bir iş vardı.
Evet.
Dizinin adı neydi?
Zor, şu an hatırlayamam.
Şeyde hatta Fox'ta yayınlandı, eski Fox'ta. O dizide o oynayacaktı.
Kabul etmedi de Demet Özdemir'e mi gitti?
Evet, kabul etmedi dediler. Sonra mesela hiçbir dizide de göremedik. Ay, bilmiyorum bir ambargo mu uygulanıyor, bir şey mi var Farah'ı hiçbir yerde görmüyoruz.
Sette acaba, şu an sadece sesi düşünüyorum.
Adı Farah değil mi?
Adım Farah, Demet Özdemir'in oynadı.
Evet, evet.
Tamam. Acaba
Hatta o oynayacaktı, ona göre uyarlanmış vesaire çok haber çıkmıştı.
peki bir soru. Gerçekten bildiğim ya da duyduğum bir şey yok. Sadece merakımdan.
Hı hı.
Bazen çok iyi oyuncu olsan da, Farah Zeynep Abdullah için konuşmuyorum, altını çiziyorum. Sette uyumsuz olduğun zaman insanlar seni ignore diyeceğim.
Tabii.
Hani böyle dışlıyor. Onun gibi bir şey yaşıyor olabilir mi?
Ben onu bak çok güzel bir kadın, çok da beğenirim. Tuğba ile ilgili duymuştum. Tuğba Büyüküstün.
Tuğba Büyüküstün.
Tabii. Şimdi de son dedikodular Cansu Dere'nin sette sıkıntı yarattığı.
Aa.
Biliyorsun bir yine özel bir platforma yapıyorlar.
Evet, İbrahim Çelikkol'la okuma provaları yaptılar hafta sonu.
Okuma provaları yaptılar. Kıyafetleri beğenmeyip beğenmeyip tekrar istiyormuş. Onunla da ilgili öyle bir dedikodu var.
Bak bir şey söyleyeceğim. Sen söyleyince aklıma geldi. Mesela hani Demet Özdemir'le Çağatay Ulusoy'u verdik. O enerji bize geçti ya.
Evet.
Cansu Dere ile İbrahim Çelikkol'un okuma şeyinin provasının da fotoğraflarını gördüm. Orada o enerji bana geçmedi. Böyle bir daha, yani tabii ki sürekli gülümseyecekler, sürekli pozitif olacaklar diye bir şey yok.
Cansu soğuk bir kız ya.
Mesafeli, belli.
Evet. Cansu'nun duruşu bir soğuk ve mesafeli herkese karşı ama
Sadakatsiz'de oynuyordu. Bak o rolde mesela inanılmazdı.
o rol tam Cansu'luktu. Ama zaten karakter de öyleydi.
İnanılmazdı.
Hani böyle soğuk bir tipti.
Soğuk despot. Kendine gel diye sürekli <laughs> bağıracak gibi.
Evet. Ama Cansu'nun seçtiği projeler, bak bekliyor bekliyor güzel projeler seçiyor. Güzel projeler de oluyor ama Cansu'yla ilgili de işte kıyafetlerle alakalı çok büyük sıkıntılar yaratıyormuş. Tekrar tekrar getiriyormuş, kostümcülerle sıkıntılar yaşadığı haberi çıktı.
Normalde dizilerde oyuncuların kıyafetlere müdahale etmesinin sınırı ne ki mesela?
Var.
Ama karaktere göre seçiyorsun sonuçta.
Eder etmez mi? Hele bir de dönem dizisi ise büyük ederler yani müdahale.
Dönem dizisi ise vücuduna uygun falan tamam. Ama yani bunda yapımcı bir dakika dur canım sen bunu giyeceksin demiyor mu mesela?
O oyuncu Cansu Dere ise o hakkı o yani en azından Cansu Dere'de de o hak oluyor.
Ha.
Yeni oyuncular için doğru diyorsun.
Yani ben çünkü tam tersini düşünürdüm.
Ama
Ayşe'yi canlandıracak. Tamam, ev hanımı Ayşe. Ev hanımı Ayşe'ye göre zaten styling kıyafet belirlediği için.
öyle ama beğenmiyorsa şimdi başrol oyuncusu o giyecek ya, o taşıyacağı için mutlaka söz hakkı vardır yani.
O zaman her şey yapılır diyorsun. Kendini iyi hissetmesi lazım. Anladım. Peki.